Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 77. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dairede alan sorusuna 5 farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. O merkezli çeyrek çemberde DE diktir AO, EB eşittir BO, ED eşittir 6 cm, OC eşittir 12 cm'dir. Buna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi OC yarıçaptır. Yarıçap burada 12 olduğu için ben burada O ile D'yi birleştirirsem burası da yarıçap olacak. O yüzden burası da gördüğünüz gibi 12 oldu. Buradaki OED dik üçgenine bakarsanız hipotenüs 12 ve ED burada 6 olduğu için 30 60 90 üçgenini sağlar. Demek ki buradaki açı 30 derece. Burası gördüğünüz gibi 60 derece olmuş oluyor. Buranın tamamı da dik olduğu için buradaki DOC açısına da gördüğünüz gibi 60 derece kalmış oluyor. Buradaki üçgen 30 60 90 üçgen olduğuna göre 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı toplamda burası 6 kök 3. 2'ye böldüğü için gördüğünüz gibi buralar 3 kök 3, 3 kök 3 diye ayrılmış oluyor. Şimdi buradan sonra taralı daire diliminin alanını nasıl hesaplayacağız biz burada? Daire parçasının alanını. Bu DC'yi önce birleştirelim. DC'yi birleştirdiğimizde burada gördüğünüz gibi bir dilim oluştu. Buradaki dilime örneğin şöyle gösterelim. Şu şekilde. Bu dilimin alanını hesaplayabiliriz. Onu önce bir hesaplayacağız. Daha sonra buradaki BDC üçgenin alanını da hesaplayıp toplayacağız. Bize tüm alanı verecek. Yani şuradaki taralı parçaya gördüğünüz gibi daire parçasına A diyorum. Orası nasıl hesaplanıyor? 60 derecelik bu daire diliminin alanından buradaki ODC üçgenin alanını çıkartacağız. Şimdi ODC üçgenine dikkat ederseniz kenarları 12 12 olduğu için burası 60 derece olduğu için bu aslında eşkenar üçgen oluyor. Gördüğünüz gibi burası da 12 olmuş olur. Eşkenar üçgen olduğu için yine burası 60 derece, burası da yine 60 derece olmuş oldu. Şimdi A dediğimiz alanı önce bir hesaplayalım. A dediğimiz alan dediğimiz gibi 60 derecelik daire diliminden, yani 60 bölü 360 çarpı pi kareden önce eşkenar üçgenin alanını çıkaracağız. 60 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçapın karesi eksi buradaki eşkenar üçgenin bir kenarı 12 olduğu için eşkenar üçgenin alanı 12'nin karesi kök 3 bölü 4 formülünden, yani a kare kök 3 bölü 4 formülünden hesaplayabiliriz. Yani burada 60 ile 360 sadeleşirse 1 bölü 6, 12'nin karesi 144, 144'ü 6'ya böldüğümde sol tarafta gördüğünüz gibi 24 pi kalıyor. 12'nin karesi 144, 144'ü 4'e bölersem sağ tarafta da gördüğünüz gibi 36 kök 3 kalmış oluyor. Yani A dediğimiz kısmı bulduk. Daha sonra BDC üçgenin alanını nasıl hesaplayacağım? Şimdi BDC üçgenine dikkat ederseniz buradaki şeklin tam yarısı olur. Çünkü buradaki EDCO şekli, yani şu dörtgene bakarsanız bir dik yamuktur. Ve buradaki B noktası da dik yamuğun dik kenarının, yani yüksekliğinin tam ortasına geldiği için BDC üçgeninin alanı dik yamuğun alanının yarısıdır. Önce onu bir yazalım. Yani BDC üçgeninin alanı buradaki OCDE yamuğunun alanının yarısıdır. Şimdi bu bilgiyi kullanarak hesaplayalım tüm alanı. Önce yamuğun alanını hesaplayalım. Yamuğun alanı nedir? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'den hesaplarsak alt taban gördüğünüz gibi 12, üst tabanı ED 6 çarpı yüksekliği gördüğünüz gibi burası toplamda 6 kök 3 bölü 2 diyorsunuz. Bu bize yamuğun alanı veriyor önce. Buradan hesaplarsak gördüğünüz gibi 12 artı 6 18, 18 2'ye bölersem 9, 9 kere 6'dan buradaki yamuğun alanı 54 kök 3 olmuş oldu. Buradaki BDC üçgeni lazımdı bize. BDC üçgeninin alanı da bunun yarısı olduğunu söylemiştik. Yani orası 27 kök 3 olmuş oluyor. Taralı alanı sorduğu için bize taralı bölgenin toplam alanı şöyle diyelim. Taralı alan komple yeşil alan yani. Üst taraftaki A dediğimiz alan gördüğünüz gibi 24 pi eksi 36 kök 3'tü. Artı 27 kök 3 diyorsunuz. 27 kök 3 yani BDC üçgenin alanının üzerine ekliyorsunuz. Bu işlemi de yaptığınızda gördüğünüz gibi sonuç eksi 36 kök 3 27 kök 3 daha eksi 9 kök 3 yapar. Yani cevabımız 24 pi eksi 9 kök 3 olarak gelmiş olur. Bu şekilde bulmuş olduk. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde bu daire dilimini şu şekilde de hesaplayabiliriz. Ondan bahsedeceğim. Mesela biz burada şu değerleri önce bir tekrar bulalım. Burada OD'yi birleştirmiştik. OD'yi birleştirdiğimizde buradaki OED üçgeni 30 60 90 üçgen olmuştu. Çünkü burası 12 idi. Burası 30 dereceydi. Burası da yine 60 dereceydi. Bunları bir yazalım. Şimdi ben burada tekrar DC'yi birleştirdiğimde gördüğünüz gibi buradaki DC dediğimiz alan aslında şöyle oluyor. Burası da DC dediğimiz uzunluk daha doğrusu. Şurası 12 olduğu için şuradaki daire diliminin yani daire parçasının şu alanını hesaplamamız lazım. Şimdi bunu farklı bir şekilde şöyle hesaplamaya çalışacağım ben. Şimdi oradaki gördüğünüz gibi 60 dereceyi ben burada bir tane dik indirirsem buraya. Burayı tam iki eş parçaya böler. Çünkü merkezden inilen, kirişe inilen dikme iki eş parçaya bölecek. Buralar 6 6 oluyor. Gördüğünüz gibi şuradaki bakın parçanın alanına mesela ben A dersem şuradaki parçanın alanı da A olur. Eşit böldü çünkü. Dolayısıyla bakın burası 6'ya ait olan kirişse bakın burası da aynı. Orası da tekrar yine A olur mesela. Buradaki alanda şurada gördüğünüz alanda A olur. Yani bu A'lardan birini bulup 2 ile çarpacağım ikinci yolda. Burası da gördüğünüz gibi 30 derece olduğunu zaten biliyorsun. Şimdi ne yapacağım? Bakın buradaki 30 derecelik daire dilimin alanından şuradaki dik üçgenin alanını çıkaracağım bu sefer. Buradaki 30 60 90 üçgeni olduğu için bakın 30'un karşısı 6 ise şurası gördüğünüz gibi yine 60 derece olduğu için şu uzunlukta toplamda yine 6 kök 3 oluyor. O zaman burada A dediğimiz alanı bulalım. A dediğimiz alan dediğimiz gibi 30 derecelik daire diliminin alanını hesaplayalım önce. 30 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçapın karesi eksi buradaki dik üçgenin alanı, o da gördüğünüz gibi dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 6 kök 3 çarpı 6 bölü 2'dir. Buradan hesaplamaları yaparsam 30 ile 360 burada sadeleştiği zaman gördüğünüz gibi burada 1 bölü 12 geliyor. 12'nin karesini 12'ye bölersem bir tane 12 kalır. Yani sol tarafta gördüğünüz gibi 12 pi kalmış oldu. Sol tarafta 12 pi var. Eksi 36 kök 3 var sağ tarafta. 2'ye bölersem orası da 18 kök 3 olmuş oluyor. Şimdi bize dediğimiz gibi şurada 2a dediğimiz kısım lazım. A dediğimiz değer buysa 2a dediğimiz kısım, bunu 2 ile çarparsak gördüğünüz gibi tekrar 24 pi eksi 36 kök 3 şeklinde gelmiş oluyor. Şimdi bunu bulduk. Daha sonra BDC üçgenin alanını bu sefer farklı bir şekilde bulmaya çalışacağım. Şimdi ben dik yamuğu tekrar buraya çiziyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir dik yamuk tekrar çizmiş olalım. Buradaki dik yamuğun tam ortasında şöyle bir orta noktaya gelen bir BDC üçgeni vardı. Burası O, C, D, E şeklindeydi. Tekrar burası B'ydi. Şimdi daha sonra bize neresi lazımdı? Şuradaki taralı bölgenin alanı gerekiyordu. Biz az önce de zaten bulmuştuk. Bakın buranın tamamı 6 kök 3'tü. Şu eşit olan parçalarda 3 kök 3, 3 kök 3 şeklindeydi. Onları zaten biliyoruz. Tekrar buraya yazıyorum. Bakın burası dikti, burası dikti. Şurası yine 3 kök 3'tü. Burası tekrar 3 kök 3'tü. Bu üst taban 6, alt taban da gördüğünüz gibi 12 idi. Şimdi biz burada taralı bölgenin alanı bu sefer farklı bir şekilde şöyle yapabiliriz. Mesela ben bu şekli dikdörtgene tamamlarım şu şekilde. Bakın şöyle yaparsam zaten dikdörtgen oluşmuş oluyor. Dikdörtgen olacağı için burası 6 kök 3 ise bakın burası da 6 kök 3 olur. Buraya da örneğin K noktası diyelim. DK uzunluğuna da 6 kalıyor. Alt taban 12 olduğu için. Şimdi buradaki dikdörtgenin alanından köşedeki alanları çıkarmaya çalışacağım. Köşedeki dik üçgenlerin alanlarını ayrı ayrı hesaplayalım. Şuradaki dik üçgenin alanı örneğin 6 çarpı 3 kök 3'ün yarısından buradaki alan gördüğünüz gibi 9 kök 3 oluyor. Şuradaki alanı hesaplarsanız 3 kök 3'te 12 çarpı 2'ye bölersem burası 18 kök 3 gelmiş oluyor. Buradaki üçgenin alanı da yine 6 çarpı 6 kök 3'ün yarısından tekrar 18 kök 3 gelmiş oluyor. Dikdörtgenin alanından köşedeki alanları çıkartırsam geriye BDC üçgeninin alanı kalır. BDC üçgenin alanı dikdörtgenin alanı da 12 çarpı 6 kök 3'ten gördüğünüz gibi 12 çarpı 6'dan 72 kök 3 geliyor. Eksi köşedeki alanları çıkartıyorum. Yani 9 kök 3 var. 2 tane de 18 kök 3 var gördüğünüz gibi. Burada hesaplarsam eksileri kendi içine toplarsanız burası 72 kök 3 eksi 18 18 36 9 daha burası 45 kök 3 yapmış oluyor. 72'den de 45 çıkardığınızda burada tekrar gördüğünüz gibi 27 kök 3 kalmış oldu. Ben yukarıda 2A dediğimiz alanı şurada bulmuştuk. 24 pi eksi 36 kök 3'tü. Üzerine de BDC'nin alanını eklersem taralı bölgenin alanı gördüğünüz gibi taralı bölgenin alanı tekrar 24 pi eksi 24 pi eksi 36 kök 3'ün üzerine tekrar 27 kök 3'ü ekleyeceğim. Buradan da cevap tekrar 24 pi eksi 9 kök 3 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de buradaki bulduğumuz daire parçasının alanını farklı bir şekilde hesaplamaya çalışacağım. Şu DC'yi tekrar çiziyorum burada. Hatta O ile D'yi aynı şekilde D ile C'yi tekrar çizelim bu şekilde. Şuradaki dediğimiz daire parçasının alanını farklı bir yoldan bulmaya çalışacağız. Şimdi bir kere bu 30 60 90 üçgen olduğunu tekrar yazalım. Burası 30'du, burası 60 dereceydi. Aynı şekilde buranın tamamı 60 dereceydi. Buralarda 3 kök 3, 3 kök 3 şeklindeydi. Yarıçap da zaten 12 olduğu için şu kısımlarda 12 idi. Şimdi burada dediğimiz daire parçasını, yani şu dilimin alanını yan tarafa tekrar çiziyorum. Şimdi çemberde şöyle bir olay var. Önce onu söyleyelim. Herhangi bir daire sorusunda bakın şöyle çizdiğimizde buradaki alan, yani şuradaki açı örneğin alfa olsun. Açı çok önemli değil. Şimdi yarıçap da R olsun. Şuradaki yayın uzunluğunu soruda verirse, örneğin yayın uzunluğu da diyelim ki L olsun. Buradaki taralı alan, yani bu daire diliminin alanı, direkt alan diyorum buraya, alan. Şuradaki yarıçapla yayın uzunluğunun çarpımının yarısıdır. Bu zaten daire diliminin alan formülüyle, yani alfa derecelik daire diliminin alanıyla alfa derecelik yayın uzunluğunun formülünden geliyor. Onların düzenlenmiş hali. Yani kısaca R çarpı L bölü 2 bize buradaki taralı dilimi veriyor. Bu sefer ODC dediğimiz bu dilimi oradan hesaplayacağım ben. Şimdi ODC dediğimiz alanı bulmak için önce buradaki DC yayın uzunluğunu hesaplayacağım. Buradaki DC yayın uzunluğunu şöyle söyleyelim. Bakın DC yayının uzunluğu. 60 derecelik daire yayı olduğu için, o 60 derecelik yay olduğu için 60 bölü 360 çarpı pi, pardon 2 pi r'dir. Yayın uzunluğu olduğu için 2 pi r ekleyeceğiz. Yarıçapta gördüğünüz gibi 12. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda gördüğünüz gibi burada 1 bölü 6 oranı gelmiş oluyor. Buradan da sadeleştirdiğinizde burada 2 çarpı 2'den gördüğünüz gibi DC yayın uzunluğu 4 pi oldu. Yani şu yayın uzunluğu 4 pi oldu. Bize daire dilimi lazım toplamda şu 60 derecelik dilim. Oradan da eşkenar üçgenin alanını tekrar çıkaracağız. Şimdi ne yapalım? 60 derecelik daire diliminin alanı ne olacak? Şunların çarpımının yarısı yukarıda verdiğimiz formüle göre. Buradaki eşkenar üçgenin alanını da bu sefer farklı bulalım örneğin. Farklılık olsun. Buradan bir tane dik indirerek yapalım. Buradan dik indirdiğimde tabanı iki eş parçaya bölecek. Gördüğünüz gibi burası 30 60 90 üçgen olduğu için buradaki üçgen. Şurası 30 derece olduğu için 30'un karşısı 6 ise yüksekliğimiz 6 kök 3. O zaman taban çarpı yükseklik bölü 2'den buradaki ODC üçgeninin alanını hesaplayabiliriz. O zaman sonuç şurada dediğimiz A diyelim tekrar buraya. A dediğimiz bölgenin alanı Dediğimiz gibi buradaki daire diliminin komple alanı yayın uzunluğuyla yani 4pi ile yarıçapın çarpımının yarısıdır. Yukarıda verdiğimiz şu formülden 4pi çarpı 12 bölü 2 eksi. Şuradaki üçgenin alanı da gördüğünüz gibi taban uzunluğu 12, yüksekliği 6 kök 3 bölü 2'dir. Buradan hesaplama yaparsam gördüğünüz gibi 12 bölü 2'den burası 6, 6 kere 4'ten tekrar burası 24 pi oluyor. Tekrar burayı sadeleştirirsem gördüğünüz gibi 6 çarpı 6'dan burası tekrar 36 kök 3 olmuş oldu. A dediğimiz alanı bulduk. Daha sonra BDC üçgeninin alanını hesaplayacağız tekrar. Şimdi BDC üçgeninin alanını da hesaplayalım. Onu tekrar yamuğun alanının yarısı olduğunu bildiğim için tekrar oradan yapacağım. Farklı bir yola da girebilirsiniz tabii. Mesela burada koordinat düzlemi şeklinde düşünüp ben burada O'yu orijin olarak düşünüp B noktasını, D noktasını ve C noktasının koordinatlarını bulup Sarrus kuralından da yapabiliriz. Hatta öyle yapalım. Yani farklılık olsun tekrar. Mesela ben burada O noktasını orijin olarak düşünürsem burası gördüğünüz gibi 0'a 0. C noktasının koordinatları gördüğünüz gibi 12'ye 0. D noktası da koordinat olarak düşündüğümüzde OC x ekseni olsun. 6'ya 6 kök 3 olmuş oluyor zaten. 6'ya 6 kök 3. Burada B noktası da gördüğünüz gibi y ekseni olsun AO. Dolayısıyla 0'a 3 kök 3 noktası olmuş oluyor. Şimdi köşeleri BDC olan üçgenin alanını Sarrus kuralına göre hesaplarsanız alan, şöyle yazarsam alan BDC, BDC köşelerini alt alta yazıyorsunuz. Önce C yazalım üstte. C köşesinden başladım. 12'ye 0. Sonra D yazıyorum 6'ya 6 kök 3'tü. Bir de B yazıyorum altına. B köşesi de 3'e 3 kök 3'tü. İlk yazdığımız satırı sona yazacağız. 12'ye 0. Daha sonra biz bunu Sarrus kuralından dolayı determinant yapacağız burada. Bir de başında 1 bölü 2 çarpım halinde vardı. Şimdi burada çapraz çarparsam şununla şunu çarptığınızda yani 12 ile 6 kök 3 çarparsanız burası 72 kök 3. 6 ile 3 kök 3 çarparsanız burası 18 kök 3. 0 çarpı 0'dan 0. Bunları kendi içine topluyorsunuz. 72 ile 18 toplarsanız burası gördüğünüz gibi 90 kök 3 gelmiş oldu. Daha sonra sol tarafa doğru çapraz çarparsam 0, bunu çarparsam 0, bunları çarparsam gördüğünüz gibi burası 36 kök 3 olmuş oluyor. 36 kök 3. Buraya da kendi içine topladığınızda sol tarafın toplamı da 36 kök 3. Sağdaki sonuçtan soldaki sonucu çıkartıp mutlak değer içinde yazıp 1 bölü 2 ile çarpacağız. Yani 1 bölü 2 çarpımında mutlak değer içinde 90 kök 3 eksi 36 kök 3'tü Sarrus kuralına göre. Buradan hesapladığımda 90 kök 3'ten 36 kök 3 çıkarırsam 54, 2'ye böldüğümde yine 27 kök 3 gelmiş oldu. Bu ifadeyle de bu ifadeyi topladığınızda tüm alanı hesaplamış oluyorsunuz. Yani sonuç yukarıdaki yeşil taralı bölgenin alanı Taralı alan. Tüm alan yani ne oluyor? 24 pi eksi 36 kök 3'te 27 kök 3 toplarsanız cevap yine 24 pi eksi 9 kök 3 birim kare ya da santimetre kare şeklinde gelmiş oluyor. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi dikkat ederseniz burada eşitlik benim aklıma kelebek benzerliğini getiriyor. Kelebek benzerliği olabilmesi için bakın bunu böyle uzatıyorum bu tarafa doğru. Yani BD'yi aşağıya doğru şöyle bir uzatalım. Daha sonra OC'yi de uzatıp bunları birleştireceğim burada. Şöyle birleşmiş olsun. Şimdi buraya da örneğin bir harf verelim. Örneğin F köşesi olsun burası da. Şu üçgenle şu üçgen paralellikten dolayı gördüğünüz gibi kelebek benzerliğini sağlar. Şimdi kelebek benzerliğine göre bir kere şu değerleri tekrar bir yazalım. Burasının zaten 30 60 90 üçgeninden geldiğini biliyorduk. Onu tekrar yazalım. Burası 12 idi. Burası 30 dereceydi. Aynı şekilde burası 3 kök 3. Buraya da tekrar 3 kök 3 şeklinde bulmuştuk. Eşitlikten dolayı, kelebekten dolayı bu üçgenler arasında eşitlik var. Dolayısıyla bu uzunluk 6 ise burası da yine 6 olması gerekiyor. Şimdi şu karışıklık olmaması adına şu yarıçapı şimdilik siliyorum buradan. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Biz tekrar bu DC'yi birleştireceğiz. Oranın zaten 12 olduğunu az önce de hesaplamıştık. Yani buradaki ODC üçgeni eşkenar üçgen olduğu için burası tekrar 12 yazalım. Şimdi şuradaki daire parçasının alanını yine ilk yöntemden yapabiliriz. O bir dursun şimdi. Bu sefer BDC üçgeninin alanını şöyle hesaplayacağız. Bir kere biz kelebekten dolayı şunu biliyoruz bakın. BF uzunluğuyla BD uzunluğu kelebekten eşit. O zaman tabanlara göre, yani C tepe noktasına göre BD ile BF eşitse buradaki alanla buradaki alan da birbirine eşittir. Yani BDC üçgeninin alanı BFC üçgeninin alanı eşittir. Yani alan BDC eşittir gördüğünüz gibi alan BFC'dir. BFC üçgenin alanı da gördüğünüz gibi tabanı 18, yüksekliği 3 kök 3 olduğu için bunların çarpımının yarısıdır. Yani 18 çarpı 3 kök 3 bölü 2'dir. Buradan sadeleştirme yaptığımda 18'i 2'ye bölersem 9, 9 çarpı 3'ten orası da ne geldi? Yine 27 kök 3 olarak geldi. Şimdi BDC üçgenin alanı hesapladım. Daha sonra şurada taralı alana yine ben A diyorum. A dediğimiz alanda nasıl bulunuyordu? Onu tekrar şuraya çizelim. Burası 12 olduğu için, şurası da 60 derece olduğu için 60 derecelik dilimden yine eşkenar üçgenin alanını çıkararak yapalım. Yani ilk yöntemdeki gibi. A dediğimiz alan 60 derecelik daire dilimi, yani 60 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçapın karesidir. Eksi eşkenar üçgenin alanı tekrar 12'nin karesi kök 3 bölü 4'tü. Buradan hesaplamaları yaparsam sol taraf yine gördüğünüz gibi 24 pi, sağ tarafta 36 kök 3 kalıyor. A dediğimiz alan bu. Üstteki taralı BDC alanı da üstte 27 kök 3. Tüm alanı topladığımda sonuç yine taralı bölgenin alanı toplarsam 24 pi eksi 36 kök 3'te 27 kök 3 toplarsanız 24 pi eksi 9 kök 3 gelmiş oluyor. Devam edelim. 5. ve son çözüm.
Şimdi bu çözümde de şöyle bir farklılık yapacağım. Şimdi ben burada mesela O ile D'yi bir birleştireyim. Şu şekilde birleştirdim. Bu sefer şöyle yaparsak bakın. Buradaki alanın daire diliminin alanından şuradaki üçgenin alanını çıkaracağım. Oraya da örneğin bir isim verelim. F diyelim. Yani OFC üçgenin alanını çıkararak yapmaya çalışacağım. Yani şu alanı da hesaplamamız gerekiyor. Şimdi burada da burada oranları bulabilmemiz lazım. Yani burada OF'nin FD'ye oranını ya da BF'nin FC oranını bulmamız lazım. O yüzden burada B noktasından ED'ye paralel olacak şekilde bir K noktası çizelim. Yani BK'yı çizelim. Gördüğünüz gibi burayı paralel yaptığım için burası da dik olsun. Şimdi burası orta taban oldu. Bunlar eşit olduğu için gördüğünüz gibi şu parçayla şu parça da zaten eşit olacak. Orta tabandan dolayı gördüğünüz gibi burası 3 oldu. Daha sonra şurada taradığım üçgenle burada taradığım OFC üçgen arasında bir kelebek benzerliği oluştu. Kelebek benzerliğine göre 3 bölü 12 yani 1 bölü 4 oranı var. 1 bölü 4 oranına göre ben buraya K dersem gördüğünüz gibi burası 4K oluyor. Yine benzer şekilde şuradaki uzunluğa A dersem burası da gördüğünüz gibi 4A. Orta taban olduğu için buradaki OK uzunluğu toplamda 5A ise KD uzunluğu da yine 5A olmuş oluyor. Onu da buraya yazalım. Şimdi buradan sonra alanlar tabanlarla orantılı olacağına göre isim vererek başlayalım. En küçük yerden başlıyorum. A'ya karşılık buradaki alana şöyle görünmesi için siyahla yapacağım. A'ya karşılık buradaki alana ben A dersem 4A'ya karşılık gördüğünüz gibi buradaki alan 4A oluyor. Bakın burada da K'ya 4K oranı olduğu için K'ya karşılık 4A ise 4K'ya karşılık yine burası 16A olmuş oldu. Onu da bu şekilde yazdım. Daha sonra bakın şu uzunlukla şu uzunluk eşit olduğu için burası toplamda 5A olduğuna göre şu kısımda gördüğünüz gibi 5A oluyor. Bu bir. Daha sonra şuradaki bölgenin alanına da komple B diyeceğim. Şimdi burasının 30 60 90 üçgenini az önce zaten bulmuştuk. Aynı şekilde burası yine 60 derece olmuş oluyor. Şimdi ne yapacağız? Önce şuradaki 16B ile 16A ile pardon B'nin toplamı 60 derecelik daire dilimidir. Onu hesaplayacağız. Daha sonra A'yı da hesaplamamız lazım. Onu daha sonra yapalım. Şimdi bir kere 16A artı B dediğimiz alan 60 derecelik daire dilimidir. 60 derecelik daire diliminin alanı da 60 bölü 360 çarpı pi çarpı yarıçapın karesidir. 12'nin karesi. Buradan ne gelmiş oluyor? Gördüğünüz gibi 60 bölü 360'tan 1 bölü 6, 144'ü 6'ya bölersem burası 24 pi zaten geliyor. O bir kenarda dursun. Daha sonra buradaki 16 artı B'yi bulduk. Şimdi daha sonra A'yı veya işte 5A ya da 16A'yı bulmaya çalışacağız. O da en kolayı şudur. Bakın şuradaki dik üçgenin alanı ben hesaplayabilirim. Burada 30 60 90 üçgen olduğunu zaten biliyorduk. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı yine 6 kök 3. Yine 2'ye eşit parçaya bölerse 3 kök 3, 3 kök 3 şeklindeydi. O zaman buradaki BOC üçgeni toplamda gördüğünüz gibi 20A'dır. O yüzden 20A'yı da orada hesaplayalım. Yani 20A dediğimiz alan gördüğünüz gibi dik üçgenin alanı yani 3 kök 3 çarpı 12 bölü 2'dir. Yani 3 kök 3 Çarpı 12 bölü 2'dir. Buradan da ne geliyor? 3 çarpı 12 36, 2'ye bölersem 18 kök 3 gelmiş oluyor. Şimdi peki bize ne lazımdı? Taralı bölgenin alanı. Taralı bölgenin alanını ben nasıl bulabilirim? Taralı bölgenin toplam alanı ne oluyor gördüğünüz gibi? 5, 6A artı B oluyor. 6A artı B'yi elde edebilmem için yukarıda 16 artı B'yi bulduğuma göre şunu hesaplayabiliriz aslında. 20A 18 kök 3 ise 10A'yı bulsak aslında bu yeterli. 10A dediğimiz alanda gördüğünüz gibi 9 kök 3 oluyor. 20A 18 kök 3 ise 10A 9 kök 3. O zaman üstteki alandan bu alanı çıkartırsam taraf tarafa, yani 16 artı B'den şöyle söyleyelim. 16A artı B alanından 10A'yı çıkartırsam gördüğünüz gibi 6A artı B kalıyor. Bu da zaten taralı bölgeyi ifade ediyor bize sorulan. O zaman sonuç üstteki alandan alttakini çıkartıyorsunuz. Yani sonuç dediğimiz gibi yine 24 pi eksi 9 kök 3 olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.